Kusura bakma Devre. Seni de ben gazladım.
Senin bir suçun yok Cengiz. Kaçınılmaz bir yüzleşmeymiş. Yaşandı ve bitti işte.
Şimdi sana ne söylesem boş gelir. Böyle bir durumdaki insan içindeki yangını denizler söndüremez.
Deniz dediğin ne ki? Bir ufak kuyu.
Yapma be Devre. Bu kadar bırakma kendini.
Ne yapayım be Devrem? Hakim olamıyorum kendime.
İkimiz de hata yaptık.
Sana ne oldu? Eylül mü?
Aynen. Eylül'ün gönül rotasında sevdaya yer yokmuş. Hayallerinin peşinden gidecekmiş. Ben de o hayallerde olamam.
Desene yine yan yana kaldık.
Yan yana ayrı yazılır Devre. Biz seninle sımsıkıyız.